Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan Ankara istikametine giden Selim Torunoğlu idaresindeki otuz dört E L doksan sekiz yetmiş yedi plakalı çikolata yüklü tırın T E M otoyolu Küçükmelen mevkiinde lastikleri alev aldı. Büyüyen yangını fark eden sürücü kupa ile dorseyi ayırırken bir yandan da itfaiye ekiplerine haber verdi.
Yerlerden dolayı oldu. Birden dumanlamaya başladı. Kupayı ayırdık. Evet. Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Olay yerine gelen Düzce ve Çilimli Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri kısa sürede yangına müdahale etti. Tırın dorsesindeki gıda maddeleri kül oldu. Yangın sebebiyle trafik bir süreliğine tek şeritten sağlandı. Yangının tamamen söndürülmesiyle birlikte yol yeniden trafiğe açıldı. Emniyet ekipleri yangınla ilgili soruşturma başlattı.